Söylüyorum. Ulusal manada yaptıklarınız, projeleriniz, bu konu çok önemli bizim için. Ona değinmek istiyorum. Öncelikle son dönemlerde yakın zaman dahilinde Egemen Bağış'la Ankara Avrupa Birliği'ne hazırlanıyor. Protokolü imzaladığınızı hatırlıyorum. Bu protokolden, kapsamından bahseder misiniz?
Şunu da söyleyeyim, uluslararası ilişkiler konusunda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı faaliyeti Türkiye'de hiçbir belediye yapmıyor. Pek çok uluslararası organizasyona Ankara merkez olarak imza atıyoruz.
Hı hı.
Burada uluslararası sempozyumlar yapıyoruz. Pek çok kongreye ev sahipliği yapıyoruz.
Ev sahipliği yapıyorsunuz.
Çok rahatlıkla bunlar gidiyor. Bu arada kültür alışverişinde bulunuyoruz. Örnek vereyim. Biz Moskova'ya gidiyoruz. Ankara günleri yapıyoruz. Moskova geliyor.
Burada devam.
Buradan Moskova günleri yapıyor.
Evet.
Biz Astana'ya gidiyoruz. Yani Kazakistan'a gidiyoruz. Ankara günleri yapıyoruz. Astana geliyor buraya. Mesela şimdi Astana gelmek üzere bu sene içerisinde gene gelecek. Biz İslamabad'a gidiyoruz, yapıyoruz. Onlar buraya geliyor. Biz Dubai'ye gidiyoruz. Onlar buraya geliyor.
Geliyor.
Yani böyle, evet, biz Kosova'ya gidiyoruz.
Bir kültürel münasebet halinde sürekli.
Onlar buraya geliyor. Böyle karşılıklı olarak pek çok ülkeyle gidişlerimiz, gelişlerimiz var.
Hı hı.
Ve bunlardan inanılmaz haz alıyoruz. 42 tane kardeş şehrimiz var. 42 kardeş şehrimiz.
Çok güzel.
Ve bu kardeş şehirlerimizde de çok iyi münasebetlerimiz var. Bütün bu münasebetler ve Ankara'daki olumlu gelişmeler Avrupa Parlamentosu'nun gözünden de kaçmadı. Avrupa Parlamentosu'ndan 8 yıl içinde önce Avrupa diploması, arkasından Avrupa Şeref Bayrağı, onun arkasından Avrupa Şeref Plaketi, onun arkasından da 2009 Büyük Avrupa Ödülünü aldık.
Hı hı. Evet, bunları söyleyecektim. Evet.
4 ödülü alan Türkiye'de hiçbir kent yok. Ama Avrupa'da 2 kent daha var, Lahey ve Viyana.
Hı hı.
Onlar 25 yılda almışlar 4 ödülü.
Anladım.
Biz 8 yılda aldık.
8 yılda.
Melih Gökçek olarak da benim kişisel bir keyfim var. 4 ödülü değil 2 ödül alan yok. Allah bana 4 ödül almayı nasip etti. Dolayısıyla böyle büyük bir avantajımız var. Sonunda da Avrupa ödülü alan bütün şehirler bir araya geldik.
Hı hı.
Avrupa ödülü alan Kentler Birliği Başkanlığı'na seçildim. Dolayısıyla başkanların başkanı da oldum. Böyle de bir avantajımız daha oldu.
Tebrik ediyoruz sizi.
Sağ olun. Ayrıca geçtiğimiz günlerde Çin'de bir toplantı oldu.
Hı hı.
Dizayn Şehirleri Birliği var. Orada da aynı şekilde beni başkanlığa seçtiler. Bu da ayrı bir haz olarak bize geçti.
Başkanım, bunların hepsi Ankara'daki projelerin başarısı ve kattığı değerin sonucu olarak ifade edebiliriz.
Tabii. Tabii kesinlikle. Kesinlikle. Başka bir şey söyleyeyim. Şimdi yükselen değer Türkiye diyorsunuz.
Evet.
Yükselen değer marka şehir Ankara. Nereden? Türkiye'nin en önemli ekonomi dergilerinin başında CNBC gelir.
Evet.
Bu CNBC dergisinin özellikle son 4 senede en yaşanabilir kent olarak Ankara'yı seçmesi tesadüf değil. 4 yıl üst üste Türkiye'nin en yaşanabilir şehri Ankara seçildi.
Ankara bu güvenlik açısından mı yoksa birçok kalemi var mı?
Tabii birçok 40'a yakın zannediyorum şey var.
Anladım. Kalem var.
Evet. CNBC dergisi dolayısıyla 4 yıl üst üste Ankara'yı yaşanabilir şehir seçiyorsa
Bir başarı vardır.
bir başarıdır.
Meyvesi yeniyordur.
Başka bir şey değildir. Yani ondan dolayı da biz yaptığımız işlerden son derece mutluyuz.
Şu kısmını merak ediyorum aslında Sayın Gökçek. Bu karşılıklı ziyaretlerde acaba karşı tarafın ülkelerinde, basında, medyada yer alıyor mu? Yani çünkü basının gücü gerçekten yadsınamayacak boyutta. Bu ziyaretler bir
Gittiğiniz ülkelerde mutlaka, yani bir mesela Ankara günü yapıyorsunuz.
yer alıyor.
Orada gazetelerde, orada televizyonlarda yer alıyor. Onları biz oralarda seyrediyoruz, alıyoruz, getiriyoruz. Elbette yansıyor, yansımaz mı?
Çünkü bunun temelinde kültürel bir alışveriş söz konusu.
Tabii, tabii.
Toplulukları birbirine yakınlaştırır ve sıcak bir hava yaratır. Haliyle basının gücü de bu yaratılan havanın dozunu artırır.
Tabii.
O açıdan sormak istedim. Şu konuya da değinelim istiyorum. Geçtiğimiz yıl Malezya Başbakanı'nın eşi Sayın Mansar'a bir sosyal sorumluluk ödülü verdiniz.
Verdik.
Ve diğer yabancı devlet adamları, liderleri ve eşlerine de ödül vermeye başladınız. Bu ödül meselesinden de bahsedelim istiyorum.
Ödül de alıyoruz, ödül de veriyoruz.
Evet, evet.
<laughs>
Alınan kısmını da sonra değinelim isterseniz.
Evet, yani bu manada böyle bir ödül verdik. Hanımefendi özellikle bol miktarda yardım kuruluşlarının önderlik yapıyor.
Hı hı.
Dünyada bu tip insanlar ön plana çıkıyor. O ön planda tanınmış olan kişileri de onore etmek netice itibariyle iki ülke arasındaki ilişkilere de bir sıcaklık kazandırıyor.
Evet.
Biz bunu da yaptık.